Herkese merhaba arkadaşlar. Sen de merhaba yapmıyor. Merhaba yap.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz köye geldik değil mi? Mevoş'la benim kuzenim de var burada.
Merhaba Nimetciğim, hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar Mevoş ne yapacağız biliyor musun sen?
Meva, ne yapacağız bugün?
Ot ye.
Keçiye ot vereceksin.
Keçi ot yiyeceğiz.
Hadi keçilerin yanına gidelim mi? Otlarınızı alın elinize.
Bunları alalım. O bir ben alayım bir tane, sen al.
Hadi, nerede keçiler?
Meva
Koş keçilerin yanına Meva, koş. Koş Meva keçilerin yanına.
Aman.
Alın keçiler, alın.
Mevoş.
Am am am.
Birazcık da ben şeyi vereyim.
Num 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 num.
Meva yiyor mu keçi?
<laughs> Kaçma, kaçma, kaçma. Tut Nimet ablası Meva'yı.
Meva keçiyi sevmek istedi.
Ben de burada
Ay,
Hadi sen de ver.
iyi keçi yanıma veriyordum da elimden düştü.
keçiyi sevin hadi.
Keçiyi sevmek istiyor musun Meva?
O orada yesin mamasını.
Nasıl yiyor Meva?
Düşmüş arkadaşlar buraya.
Num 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 yeah.
Nam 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 yiyor.
Ben bunları nereye koyayım?
Nimet'in yan tarafına geç kızım.
Şuraya mı?
Evet, yanına. Meva, keçiler ne renk?
Bu hangi renk Mevoş bu keçi?
Me.
M.
Me.
Ne yiyor keçiler?
Ot ye.
Ot yiyor, evet.
Aman.
Evet.
Sapı niye veriyorsun?
Çok acıkmışlar Meva, değil mi?
O çok fazla.
Sapını vermeyin kız.
Hayır sen ver, Meva versin.
Meva, keçiler çok mu acıkmış?
Buradaki de arkadaşlar ben buraya yedirmeye çalıştım da düşürdüm arkadaşlar yanlışlıkla.
Meva oradan bir tane daha al, onu bitirmişler.
O orada yiyor.
Meva onu şuraya bırakalım, sen bir daha al.
Tamam, onu da yanınıza çağır. Livanur, kahverengi keçiye de ot uzat da o da gelsin.
Keçi.
Keçiye gel.
Keçi.
Keçi.
Var çağırsın hadi.
Çağır keçiyi. Meva.
Ay ay.
Dikkat et Meva, öbür keçi geliyor. Ay. Küçük bir kaza atlattık.
Ay.
Neyse, bir şey yok. Keçi geliyor. Hadi ot ver yesin hadi.
Keçiyi ben buraya.
Tekrar keçiye ot verin.
Meva keçileri seviyor musun sen?
Seven.
Seviyor.
Şunlar da düşüp elimden.
Tamam, kaçmayın Livanur, ota geliyor, kaçmayın. Koş Mevacığım, koş sen de keçiye ot ver hadi.
Sevmek istiyor musun?
Sen mi?
<laughs>
Sev hadi.
Hayır Mevoş, hayır hayır hayır.
Hayır, otu ver de yesin hadi. Aa, bak buradaki keçi de saman yiyor.
Samayı.
Evet.
Bu samayı.
Buradakiler daha güzel. Bu daha çok beğenmişler. Sen de ye.
Ben de.
Sen de yer misin? Sen de ye.
Meva biraz ucundan tutalım.
Livanur, diğer tarafa geç kızım. Oradan yedir. Kahverengi keçiye ver sen de.
Al. Kahverengi keçi korkuyor biraz.
Ay, kaçıyorlar.
Evet.
Biraz korkakmış. Gel.
Ay! <laughs> Ne yaptı keçi öyle?
Hayır hayır hayır.
Meva, keçi ne yaptı kızım?
Hayır.
Ay, yo, yo, yo.
Öyle yapıyor.
Meva.
Dur Mevoş bir de şöyle yapalım seninkini ver. Şöyle tut. Bitmiş ama seninki. Ben sana bir tane daha vereyim mi Mevoş?
Bir daha ver ablası.
Onu at yere.
Onu bana ver.
Tamam, Nimet ablana ver. Tekrar bir daha ver ablası Meva'ya.
Al bakalım. Bak bunda bir sürü yeşil yaprak var.
Meva, sen kahverengiyi yedirmek ister misin?
Hadi bir de siyah keçiye yedirelim mi? Ha, şöyle.
Yok.
Al.
Çok acıkmış. Yiyor mu kahverengi keçi de?
Yiyor bakın arkadaşlar. Bizden korkuyordu ilk başta bu.
Evet, çok korkuyor. Yaklaşmak istemiyordu değil mi? Livanur, Nimet'in yanına doğru gider misin? Keçiyi götürmeye çalış.
Gel. Gel. Sıcak sıcak.
<laughs> Nereye kaçıyorsun?
Meva gel.
Hadi ablam bir daha ot versin de Nimet'le birlikte yedirin.
Hepsini ye.
Hadi.
Bitirdin mi? Hoş iki tane mi? Gel. Gel.
Çok acıkmışlar değil mi Meva?
Baştan iyi dedim.
Gel gel gel.
Vay, kendisi mi yedirdi? Meva, ne yiyor keçiler?
Ot.
Çok mu acıkmışlar?
Arkadaşlar burada yedim.
Yapraklar çok seviyormuş değil mi keçiler?
Meva çok mu acıkmışlar?
Arkadaşlar çekiştiriyor. Aa.
Tamam.
Ay zor tuttum elimde. Arkadaşlar gelmiyor buradaki keçi de, o yüzden kameraya gelmiyor birazcık.
Tamam, orada dur, şimdi gelir o ota.
Gel.
Meva'nın
Savata.
Al sana. Aa, niye yaptın? Ben sana...
<laughs>
Korkuyor Nimet artık biraz.
Korkmuş keçi.
Tamam.
Aman elimi ısırıyor.
Ablam bir daha versin Meva, ot versin sana tekrar.
Mevoş bak yerde var bir tane, onu alır mısın?
gel.
Aa, keçi yiyor ondan. Hayır hayır, gel sen bunu ye. Gel biraz böyle. Gel.
Ya da da var.
Oy. <laughs>
Ay.
Mevoş hayır hayır işte elleyecek, tamam tamam.
Ay Meva, hiç korkmuyor musun?
Korkmuyor musun Mevoş?
Anneciğim bırak tamam onu, keçi yesin artık. Ablan sana başka ot versin bir de.
Tamam. Bekle ben sana başka. Aa dur dur kahverengili.
Kahverengi biraz korkuyor Meva. Gel bununla yedirelim biraz da.
Gel Mevoş tut.
Haydi kahverengi keçiye yedir bir de.
Arkadaşlar bitmek üzere bakın. Bitmek üzere.
O çok yemiş. Gel Meva buna yedirelim biraz da.
Evet.
Hadi birazcık bekle.
Ya.
Aa, kedi de geliyor.
Ben gel gel. Gel sen buraya gel.
Ay Meva arkanda keçi, Meva dikkat et.
Tamam.
Meva hiç korkmuyor.
Alıştın Meva artık değil mi? Hadi bir de cici cici yap.
O kahverengiye yapmasam. Evet arkadaşlar. Şöyle geçeyim ben.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Memo sen de bay bay. Bay bay yap.
Baba.
Meva.